Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin sekizinci bölümündeyiz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Bu arada her videoda söylemeyi unutuyorum ama şunu söyleyeyim. Ee, sonra şey ekliyor, ekliyorum. Kart. Videonun sonunda kart oluyor arkadaşlar. Ee, en sonki videoları izleyebiliyorsunuz. Böylelikle eğer kaçırmazsınız. Ayrıca Döner Efsanesi'ne ait bir tane bir oynatma listesi var. Eğer hala buraya kadar izlemediyseniz arkadaşlar oradan da izleyebilirsiniz tıklayıp oynatma listesinden bütün bölümleri. Şimdi arkadaşlar hemen ilk, niye dilenci geliyor ya? İlk dilenci neden geliyor? Sinirimi bozacak. Paramı çalmaya çalışıyor. Bir hırsızımız var, bir dilencimiz var. Mükemmel. İki tane paramızı çalmaya yönelik insan var arkadaşlar. Bunu hemen e, çok şey yapmayacağım. Dert etmeyeceğim. Hırsız çünkü havayı çalıyor. E, dilenciye de hatırlatıyorum her seferinde. Çalamıyor. Yani para parasız alıp gidemiyor. Her seferinde onu hatırlatıyorum bu yüzden. Al paramı ver, paramı ver, paramı ver. Vay, işte böyle adam ol. Oba. Havayı çalıyor bak yine. Hırsız canım benim bak. Havayı çalmayı unut sen, tamam mı? Sen havayı çalamazsın. Bırak havayı, benim dükkanımdan hiçbir şey çalamazsın, tamam mı? Benim dükkanımdan bir şey çalmak için ilk önce beni çalman gerekiyor. Aa, yanlış şey alıyordum, tamam. <laughs> Şov yapayım derken yanlış şey alıyordum. Bak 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 bak, paramı çalıyor yine. Aa, çalamazsın. Dur abim, dur. Dur şunu pişir pişir pişir. Çabuk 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 kes kes. Sen de uyuma yine su. Heh, adam ol. Tamam. Tamam mı canım benim? Aa, abi sen şunu al. Abi sen de şunları al, tamam mı? Abla al sen bunları. Pişiyor hemen sporcu abim, basketbolcu abim al. Hemen. Hemen şarkıcı bir e, tipiniz var abim. Hemen geliyor sizin de. Çok tatlısınız bu arada abim. Bunu buradan söylemek istedim ve hemen birinci pişti. E, bunu sardım. Sizinkiler pişiyor, merak etmeyin. Pişti. Geldi, hiç merak etmeyin. Biz hiç sizi bekletmeyiz, merak etmeyin. Asla diğer o çok satan, asla diğer dönerciler gibi biz o kadar bekletmeyiz sizi. Sinir krizi geçirtmeyiz, hiç merak etmeyin. Hızlı teslimat yapılır.
Dönerlerimiz de zaten lezzetlidir. Diğer e, markalara karşı bizim dönerimiz daha lezzetlidir. Buradan bunu da söylemek istiyorum. Bizim dönercimize alışveriş yaparsanız sevinirim. Çünkü bizim dönerlerimiz her zaman e, sizden önce hazırlanıp geliyor. Size özel. Öncesinde hemen hazırlıyoruz biz. Ve sizi bekletmiyoruz. Bekletmeden verebiliyoruz bu sayede. Ay dur. Bunu. Paramı ver, paramı ver, paramı ver, paramı ver. Bak bak. Ayrıca hırsızlara ve dilencilere karşı da güvenlik önlemlerimiz vardır. Merak etmeyin. Kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Yani bizim restorantımızı tercih ederseniz çok mutlu olurum ben açıkçası. Lütfen bizim restoranımızı tercih edin. Hiç yanık ürünlerimiz de bulunmaz. Hep taze olur. Ortalıkta paraları bırakmayız ve sürekli biz size döner verirken, gerçi ben tek başıma çalışıyorum. Bir tane asistanım var ama o da hiçbir şey yapmıyor. Keşke biraz da o da döner yapsa. Çok mutlu olurdum ama olsun. Biz burada aile dostu bir restorantız. Herkes gelebilir bizim restorantımıza.
Emrinizdeyim.
Yani hiç bundan şüpheniz olmasın. Bizim restorantımıza herkes gelebilir. Hatta çocuklara özel çocuk menülerimiz de bulunmaktadır. Onlar da çok yakında oyuncaklı, işte meyve sulu halinde gelecektir. Merak etmeyin. Kolamız, içeceğimiz falan da gelecektir yakında. Hiç merak etmeyin. Ben onun işi aynı anda yapabilirim bu arada. Bunu da söylemek isterim hemen. Bakın. Burada birinci ablamınkini hazırladım. İkinci ablamınki de hazır. Hemen paralarımızı da toplayalım. Günlük müşteri sayımızı yukarı çıkartmaktan çok mutluluk duyarız bu arada. Bunu da buradan söylemek isterim. Patates kesmemiz gerekiyor bu arada. Neden her işi ben yapıyorum orasını da bilmiyorum ama neyse.
Kendinizi güvende hissedebilirsiniz diye her şeyi biz burada yapıyoruz.
Anlaştık.
Merak etmeyin. Çocuğum bak git. Sen şunları al. Sen de şunu al. Daha da döner yapmayacağız. Sen de paranı ver ama. Daha döner yapamam. Yapsam da pişmez. Abi kusura bakma. Seninki pişer mi bilmiyorum. Pişmez büyük ihtimalle. Pişmeyecek. Yok pişmedi abi. Kusura bakma ya. Bir tık müşterimiz düştü ama olsun. Bir şeycik olmaz. Kaçtı. Ama yeter ya. Bıktık şu reklamlardan. Ama neyse. Kaç seri sürer döner efsanesi benim hiç şu anda fikrim yok. Ama en kısa sürede bitirmek için uğraşacağım arkadaşlar. En kısa e, bölüm. Yani artık yirmi bölüm mü sürer, otuz bölüm mü sürer bunu hiç bilemiyorum. Bir an önce seriyi bitirmek istiyorum çünkü sizi de çok sıkmak istemiyorum. Dükkandaki her şeyi alıp bitirince zaten Döner Efsanesi serimiz de bitmiş olacak. Bu arada altmışıncı günündeymişiz arkadaşlar. Aa, süremiz artmış bak. beş dakika olmuş süremiz. Artık süremiz beş dakika. Hmm. Güzel. iki bin dört yüz. iki bin dört yüz. Neredeyse bin beş yüz yapmışız. Bayağı az kalmış yani. Tamam.
Hemen geliyorum.
Sen yenile. Ben burada keseyim. Ay kesil be. Abim. Abim birazcık bekleteceğim seni. Patatesler daha pişmedi abi. <laughs> Bekle ne olur. Bekle. Bekle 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 gelecek bekle. Bekle abim, daha patatesler anca pişiyor. Abim seninki pişiyor şu an yolda. Sabahın dokuzunda gerçekten bu kadar hızlı nasıl gelebiliyorsunuz? Bu kadar çok müşteri nereden geliyor? Aman gelsin de canım, gelmesin diye bir şey demiyorum da yani çok hızlı geliyorsunuz. Çok hızlı, çok. Çok hızlısınız. Çok, birazcık çok hızlısınız. Al sen de. Bak hırsız git sen de bir. Benim sinirimi bozma. Hemen. Stokları yerinde.
İstersen.
Abla sen şunu.
Patates keselim hemen. Patates, patates. Aa, yanlış şey alıyordum, tamam. Abim al tabi. Ne demek, ne demek. Afiyet olsun. Al amcam, afiyet bal şeker olsun. Ha, tamam. Biraz daha patates keselim. Sar. Sen biraz bekle. Ha. Paramı ver, paramı ver, paramı ver. Ha, aferin. Sto yerinde, sto yerinde. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Tamam tamam tamam. İkinizinki de hazır. Siz ikinizinki de hazır, merak etmeyin. Pişti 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 pişti. Abi bir saniye, senin birincisi hazır. İkincisi de pişmek üzere. Pişti abim. Al sen şunları abim. Al senin birincisi pişti. İkincisi bekle, hazırlamam gerekiyor abla. Abi sen de bekleyeceğim birazcık. Hazırlayacağım çünkü. Pişmesini bekleyeceksiniz hemen. Birkaç saniye pişer, merak etmeyin. Al abim, al ablam sen de bunları. Bak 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 yine. Hemen geldi. Patates. Patates kes çabuk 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 çabuk. Şimdi. Arkadaşlar bunları da yapmaya devam ediyorum. Tamam. Birini almam gerekiyormuş. Tamam, bir dakika dur. Ben bir tık makineden daha hızlı olmuşum da. Ben. Abi stok stok stok. Stok yerine çabuk. Abi bekle. Geldi seninki de. Bak bak gelme git. Tamam. Abi bir saniye, seninki hemen pişiyor, merak etme. Hemen patates keselim.
Amcam seninki de pişiyor. Sen bekleyeceksin dilenci. Bekle. Pişecek seninki de. Bak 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 hemen paramı çalıyor. O para daha yeni geldi. Neyine çalıyor hemen?
Sorun değil.
Saniyesinde. Ben de onu anlamıyorum. Bekle biraz dilenci. Ben hepsini beklemeyeceğim. Biraz da sen bekle. Ha. Tamam, üçünüzün de var. Üçünüzün de var. Paramı ver, paramı ver, paramı ver, paramı ver. Bak bak sen de hemen git. Burayı terk et, tamam mı? Ay, yoğurdu eklemeyi unutuyordum. Tamam. Ablam dur. Dur abim, seninki de hazır. Patates, patates kes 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 kes. Amcam seninkisi de hazır, merak etme. Abi seninki pişiyor hemen. Hiç merak etme. Pişti abim. Abim seninki de pişiyor. Pişti seninki de. Aa, ay boş sardım, boş sardım dur. Al bir şunu. Boş sardım, boş boşuna. Tamam. Yerine şunu, yerine yerine. Çabuk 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 çabuk. Aa, süre bitti, süre bitti, süre bitti. Yok pişmez. Yine de vereyim ama para veremedi de, veremedi de. yirmi dokuz müşteri yapmışız yine. Biraz daha C S'nin otuz müşteri yapıyormuşum arkadaşlar yine.
En sevdiğin kira kullanımı evden çıkarmak zorunda.
Ee, çok az kaldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Döner Efsanesi dışında da oyun videoları da gelecek. Bunu da söylemek isterim buradan. Farklı farklı oyun videoları da gelecek. Ne oluyor ya? Bozuluyor, bir şeyler oluyor, neyse. Devam edelim. Ya kimliği açabiliriz ama şu an bir gerek duymuyorum açıkçası. O yüzden açmıyorum. iki bin olacak neredeyse. iki para daha sonra iki bin dört yüz iki para kazanmam lazım. Bu turda kazanırım. Hemen patatesi açarız. Patates. Otomatik patates kesse güzel olacak şimdi.
Sorun değil.
Bir daha yerine.
Hemen geliyorum.
Bir daha yerine.
Emrinizdeyim.
Yok, yenilemiyor ki. <laughs> Full dolu değil ki o. Neyse. Yenilemeyeceğim diye inat etti bir. Neyse. Ben sana yeniletmesini iyi bilirim.
Zevkle.
Ha bak nasıl yeniledim. Patates, patates, patates. Bekleyin çocuklar. İkinize de verdim. Abi sen de bir tanesi size güzel. Sen de git. Hadi. iki bin yüz paramız oldu neredeyse. Paramı ver, paramı ver, paramı ver. Heh. Aferin. Abi dur. Dur abi, geldi seninkiler. Ben şunları toplayayım, tamam. Abi hemen hemen sizin ikinizinkiler pişiyor. Hiç merak etmeyin, pişiyor sizinkiler. Abicim seninki pişti. Seninkinin de bir tanesi pişti abicim. İkiniz de pişiyor, merak etme. Abim sen biraz bekle. Sen stok yerine bakayım. Hop. Bence iyi hızlanmaya başladık arkadaşlar. Aa dur tamam. Bunu at. Ay yanlış çıkardım ya. Üf. Sen şunu yesene. Ah, bana zaman kaybettirme hiç. Stok yerine çabuk çabuk, stok yerine çabuk. Çabuk. Hemen. Tamam. Şimdi sizin üçünüzünkünü de bir vereyim ben hemen. Tamam. Bak git ama git artık, yeter. Zaten hiçbir yere çalamıyorsun. Ya bak yine yanlış çıkardım ya. Aha. Hep malzemelerim boşa gidiyor. Abla sen ikincisi için birazcık bekleyeceğim.
Yarım para almak da istemiyorum. Bak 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 paramı çaldım mı bilmiyorum ama olsun, tamam. Ben bunu ne eklemedim, döner eklememişim. Tabii ki de ana malzeme eklemeyi unutmuşum ya. Ben de diyorum ne eklemedim buna. Bakın geçti arkadaşlar. iki bin yok geçmemiş. iki bin dört yüz daha geçmemiş. Ama yakında geçer. Geçeceğim, merak etmeyin. iki bin dört yüz geçeceğim. Ben o patates şeyini alacağım. Paramı ver, paramı ver, paramı ver. Ha, helal. Aferin. yüz on altı oldu. Çabuk malzeme eline. Biz şunu alalım. Bunu da alalım. Hemen şunu keselim. Bak git. Tamam. Şu an bence bayağı ilerledik. Tamam. Bakın direkt iki bin dört yüz yaptım bile arkadaşlar. Ama biz yapmaya devam edelim. Süremiz az kaldı diye ben şu an hiç şey yapmayacağım. Patates kesmeyeceğim. Evet, son dürümüm. Paramı ver, paramı ver. Ha. Doğru planlamışım. Şu an ha son anda şamarladım. Güzel. yirmi sekiz müşteri güzel yapmışız. Yes. Hemen patates hızlı keselim. Bu arada on iki dolara satıyormuşuz. Biz bir bir döneri on iki dolara satıyormuşuz. Bence güzel arkadaşlar. İyi.
Şimdi
Hızlı bir kızartma makinesi. Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir.
şu çok işime yarayacak şu an. Heh. Oh süper. Oh be.
Zevkle.
Aa, artık yeter, gerçekten <laughs> yeter. Bakın. Artık güzel. Artık çok daha rahatım. Patatesler kendiliğinden pişiyor. Şu an çok daha rahatım. Kendinden kesip pişiyor. Bak. Aa, otomatik. Oh ne güzel, artık patateslere ilgilenmiyorum. Sadece malzemeleri koy. Ustadan malzemeleri yenilet. Bu kadar. Bakın bayağı, bayağı hızlanmaya başladım. Durun. Ben şunu çıkar. Hadi. Hayır, yanlış şey çıkarıyorum. Az daha yanıyordu. Dur. Bir dakika. Oh. İyi. Sen bir malzemeleri yenile.
Hemen geliyorum.
Tamam. Patatesi otomatik kesmesi bizi bayağı hızlandırdı bence arkadaşlar. Oh bak. Süper. Bayağı hızlandık. Bize acayip şekilde hızlandırdı arkadaşlar patatesi otomatik kesmesi. Bakalım ne kadar hızlı olabileceğiz. Gerçekten ben de merak ediyorum. Mesela kaç müşteri yapabileceğim? Bunu da çok merak ediyorum. Paramı ver, paramı ver, paramı ver. Ha, şükür.
Sorun değil.
Hemen. Bak git. Hırsız gelmezse bir tık daha hızlı olabilirim aslında. Hop. Abi sen şunu al. Şu an gerçekten bayağı hızlandım.
Acayip hızlandım. Müşteriler gelmeden bütün her şey hazır yani. <laughs> Bayağı iyi bu. Müşteriler gelmeden bayağı dönerimiz hazır oluyor. Hemen al çocuk sen şunları. Bak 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 git. Hemen. Şimdi arkadaşlar aşırı hızlandık ama aşırı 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 yani aşırı fena aşırı. Öyle böyle bir aşırılık değil yani bu. Abi sen şunu yenile. Tamam. Sen de paramı ver. Paramı ver. Ha, eğer. Şükür. Sen de git. Ben şu an net otuz müşteriye geçeriz. O kadar net ki otuz müşteriye geçeceğimiz. Belki de geçmişizdir bile, bilmiyorum.
Emrinizdeyim.
Ben bir uyuma, tamam mı? Ha. Dur dur dur. Pişiyor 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 pişiyor. Hiç sıkıntı değil. Pişiyor çünkü. Ah dur. Bunu da alalım. Bayağı hızlandık arkadaşlar. Bakalım kaç yapacağım. Gerçekten şu an rekorumu merak ediyorum.
Paramı ver, paramı ver, paramı ver. Ha, şükür. Bak. Daha yapmayacağım döner, yeter. Elimde döner kaldı fazladan. Hadi abicim. Helal, iki tane aldım. Seni bir şamarlayayım. Güzel. Bakalım. Kaç müşteri? otuz müşteri geçmişizdir bu arada. Tam otuz müşteri. Vay. Ben hızlıydım. Elimden gelince hızlı oldum. Müşteriler bir tık yavaş kaldı bu durumda. Ben gerçekten aşırı hızlandım yani. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Ben gerçekten fena hızlandım. otuz müşteriyi bile gördüm be. Vay be. Ben neleri başardım be. Woohoo. Patates son aşamadaymış. Tamam. O zaman e, bunu açacağız.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Hızlı pişirmesi daha iyi ve yanmaması daha iyi. İstediğim zaman oradan alıp koyabilirim ve daha hızlı pişecek. Bunu direkt bunu biriktireceğim arkadaşlar. Ama bunu bir sonraki bölümde biriktireceğim. Bugünlük bu döner efsanemizin de sonuna gelelim. Bir sonraki döner efsanesi videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.